Edin. Yardım edin. Öleceğiz burada. Yardım edin. Üzgünüm dostum. Burada sadece ben varım. Ha ha ha. Abi de bana hiçbir şey olmuyor. Emin misin? Abi yardım edin. <laughs> Benim lazerim var lan. <laughs> Hepiniz gelin lan. Aldın mı lan? Uf, çok fena öldürdüm. Hayır. Heh. Zombiler ezik kaldı artık. Diğerleri kaçtı. Artık onu ben robotsuz bile hallederim sizi. Anladınız mı lan? Anladın mı lan? En iyiniz benim oğlum. Sen herhalde daha beni görmedin. Aa, sen mi geldin? Evet. Hadi gidelim. Kaleye atla. Kale mi? He, gol atılan kale. Evet. Al sana. Abi dur. Allah belanı vermesin. Kan attın ya. Seni öldürürdüm de kıyamadım. Allah Allah. Geri zekalı. Kendini diğer asker zannediyor lan. Sık lan sıkıyorsa. Aa, kaskıma geldi. Seni öldüreyim mi lan? Öldür. Öl lan. Öl. Öl. Sen oradan bir çekilsene. Aha bizimki geldi. Sen yandın. Hadi oradan be. Lan ısırıldım. Lan ısırdı beni. Ah, ezerim lan seni. Ezerim lan. Onu nasıl ısırabilirsin? Aa, lan. Seni ısıracağım. Makineni kapattım, ağlama.
Isıracağım seni. Hiçbir yerime dokunamayacaksın. Sıkıyorsa ısır lan. Isırırım. Hayır. Isırdı beni. Isırdı. Ha ha. Ha ha ha. Ha ha ha. Zombileri yeneceğiz. Yeneceğiz zombileri. Herkesin içinden geçeceğiz. Hepinizin içinden geçeceğiz ulan. Hepinizin. Heh. Ben Thor'um ve ölmedim. Heh. Zombi diye bir şey mi olur lan ben varken? Özel güç değilmiş. Vey, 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 vey. Burada zombiler ölüyor. Burada zombiler ölüyor. Burada zombiler. Aa, kendime lazer attım. Acıdı lan. Oh. Neyse benim jetpack'im vardı. Whee! Boss versus dediğim budur. Oh, vurma. Vurma diyorsun sen bana vuruyorsun. Hayır, gözümdeki iğne çıktı. Sana yapıştıracağım bunu. Hayır, yapıştıramayacaksın. Artık hiçbir şeyim yok. Şaka şaka. İşe yaramaz. Bu işe yaramaz. Hı? Hayır. Al. Al. Hadi. Vur. İşe yaramaz dedi. Aa! Hadi zombiye dönüşmeden, zombiye dönüşmeden. Çabuk. Çabuk. Zombiye dönüşmeden önce. Hadi bakalım kim güçlüymüş görelim. Hı hı. Yes. Sen ne yaptığını sanıyorsun? Ha? Seni keserim lan. Lan ne oluyor? Du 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 du. Du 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 du.
Senin içinden geçeceğim. İşe yaramadı mı? Bu? Uf, işe yaramıyor. Sıra bende. Aa, sıkamadım. Gerizekalı. Al bunu, ben sıkarım. Lan. Aa, yeter artık. Sıra bende. Lan bu ne yapıyor? Aa! Bana bir şey olmadı. Bana bir şey olmadı. Lan nasıl olmadı? Ben korunaklıyım çünkü. Bu neredeyse hiç kırılmaz. Neredeyse hiç kırılmaz. Isırma! Lan ısırdı. Ben dayanıklıyım ama. Emin misin? Evet. Dayanıklıyım dedim ben sana. Neyse yeni zırh takmaya gideyim. Bir şey yapmamız lazım. Ne yapmam? Aa! Aa, burası gizli yerde. Yaşıyorsun değil mi? Öldü. Şuradan gizli çıksam çok iyi olur. Görme beni. Görmedi. Hayır, hayır, yapmayın. Ha ha ha. Buranın içinden geçeceğiz. Aynen. La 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 la. La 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 la. Hadi gidelim. Gidelim. Aa, ne yaptın geri zekalı? Harbi aptal. Ya ne yapıyorsunuz siz orada ya? Sen sıkayım da görsünler. Neyse. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Videolarımı izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Beğen lan. Sen beğenmiyorsun değil mi? Beğenmezsen bu adamın kafasına sıkarım. Lan sıkma. Sıkma. Diyor, like atıp abone olmayı unutma. Heh, like atmadın değil mi? Ha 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 ha.